سلام دوستان. حال شما چطور است؟ به نام خداوند بخشنده مهربان. Evet, merhaba arkadaşlar. Hepinize hayırlı sabahlar. E, bugünkü okuyacağımız metin bir şiir ve e, küçük bir paragrafta nesir var. E, şiirimiz Nizami Gencevi'den, e, Yadi Tu, Leyla ve Mecnun'dan e, alınmış bir sitayiş, yani övgü, hamd. E, diğeri de Hacı Abdullah Ensari'nin bir Hacı Abdullah Ensari'den bir paragraf. Şimdi burada geçen kelimelere şöyle bir göz atalım. Ustuvar, sağlam, aşinayı, tanışıklık, bazkerden, açmak, benami, adıyla, bakın esreyle geliyor bu. Bihterin, en iyi, bi, bu bir önek olarak geliyor. Mesela biçare derken kullandığımız gibi siz sız anlamlarında. Cuz, den başka. Bu da kelimenin hemen önünde yer alıyor. Çağ, kuyu. Hoda, burada tabi yanlış yazılmış. Bu okumak değil. Allah olacak. Onu hemen düzeltelim. Evet. Hoda, Allah. Handen, okumak. Hod, kendi. Danisten, bilmek. Drazdesti, tecavüz, haddi aşma, el uzatma. Revan, ruh. Rehai daden, kurtarmak. Seragaz, başlangıç. Zulmet, karanlık. Kisse, öykü. Karguşay, Allah, Rab. Burada tabi elifle R biraz birbirine karışmış gibi duruyor. Karguşay. Key, ne zaman. Munisi revan, can yoldaşı. Yani insanın ruhunun ünsiyet ettiği şey. Kimse.
Nanumude görülmemiş, nanivişte yazılmamış, name mektup, nur ışık, nist yoktur anlamında, hem ile dahi anlamında de da, ayrıca anlamında da kullanılabilir. Yad, anma, hatıra, bir şeyi yad etme, bir kimseyi ya da bir şeyi yad etme anlamında. Evet, kelimelerimiz bunlardı. Şimdi şiirimizi bir okuyalım. Sitayiş, yadi tu. Ey nami tu bihterin seragaz, bi nami tu name key konem baz. Ey yadi tu munisi revanem, cuz nami tu nist ber zebanem. Ey karguşayı herçi hestend, nami tu kilidi herçi bestend. Ey هست کن اساس هستی، کوته ز درت دراز دستی. هم قصه نانموده دانی، هم نامه نانوشته خوانی. هم تو به عنایت الهی، آنجا قدمم رسان کی خواهی. از ظلمت خود رهاییم ده، با نور خود آشناییم ده. Nizami Gencevi. Evet. Bu şiirin tabi tamamı değil idi. Uzunca bir şiirden belli beytlerin alınmasıyla bu şekilde bir seçki oluşturulmuş. Biz bu kısmına bakalım. Evet. Sitayiş, övgü, hamd anlamında. Yaditu bir de bir terkip olarak bir başlık vermişler. Normalde böyle bir başlık yok. Seni anma. Yaditu. Evet. Evet, beyit beyit gidelim. Şimdi sağdan başlıyor beyitler. Birinci mısra ve ikinci mısra şeklinde. Bunların Türkçesinde biz birinci satır ve ikinci satır şeklinde. Yine böyle mısra mısra. Yani sağdaki şu beyti mesela ben örnek olarak göstereyim. Beytin bu mısrasını burada bu şekilde verdik. Solda yer alan da ikinci satırda verdik. Böyle. Bu şekilde verdik. Yani bunu bu şekilde takip edersek daha kolay bulabilirsiniz. Bu defa böyle bir yol izledik. Ey nami tu bihterin saragaz. Ey nami tu kelime kelime ey senin adın bihterin saragaz en iyi başlangıç. Kelime kelime böyle. Bunu şöyle yaptık. Ey adı en iyi başlangıç olan. Evet. Diğer mısramız. Bi nami tu senin adın olmaksızın name mektup key konembaz. E, ne zaman açayım? Bu da böyle kelime kelime ama bunu şu şekilde tercüme ettik. Senin adın olmaksızın, senin adını anmaksızın nasıl okuyayım? Yani kelime kelime biraz farklı. Burada da senin adını anmaksızın nasıl okuyayım? Yani herhangi bir şey, bir yazı, bir mektup, bir kitap vesaire. Evet. İkinci beytimiz Ey yadi tu, ey seni anmak, munisi revanem, e, ruhuma ünsiyet olan diyelim. Fakat bunu biz şöyle yaptık. Ey adını anmaya alıştığım, ey adını anmaya alıştığım, munisi revanem, ey yadi tu, munisi revanem, ey adını anmaya alıştığım. Cüz nami tu, senin adından başka, nist berzebanem, dilimde yok. Adından başkası yok dilimde. Evet, bunu da bu şekilde ifade ettik. Ey karguşayı herçi hestent, ey karguşayı herçi, ey her şey ki hestent vardır, mevcuttur. Ey mevcut olan her şeyin nesi? Karguşası, yani düğümlerini çözen. Tabi burada Rabbi anlamında onu tercüme ettik. Ey karguşayı herçi hesten. Ey bütün varlıkların Rabbi, yani ne var ne yok hepsinin Rabbi. Nami tu senin adın kilidi herçi bestent. Her şeyin kilididir. Nasıl her şey bunlar? Bestent. Yani bağlayıp düğümledikleri şey. Evet, bunu da şöyle tercüme ettik. Senin adın düğümlenmiş her şeyin anahtarıdır. Diğer beytimiz hemen şöyle Türkçesinde gösterecek şekilde. Evet. Ey hest koni esası hesti.
Ey her şeyin, varlığın esasını var eden, ey varlığın esasını var eden, hestkon yani var eden. Neyi var eden? Esası hesti, varlığın esasını. Ey varlığın esasını var eden. Kuteh zideret diraz desti. Kuteh kısa demek. Zideret yani senin kapından. Buradaki zi şiirde yani zi şeklinde kullanılıyor ama ez, dendan anlamındadır. Der kapı, t de senin anlamında. Biraz desti de yani el uzatmak, haddi aşmak, tecavüz anlamında. Kuteh zideret yani her türlü zulüm ve tecavüz senin kapından uzaktır. Kuteh ziderest biraz desti. Yani biraz desti burada her türlü zulüm ve tecavüz. Kuteh zideret yani senin kapından uzaktır. Evet. Diğer beytimize geçelim. Hem kısseyi na numude dani, hem nameyi na nevişte khani. Evet, bu bu ifadelere biz de aşinayız. Hem hem kalıbıyla geliyor. Hem diyor kıssa yani hikaye, öykü dani bilirsin. Nasıl öykü? Na numude. Yani görülmemiş, şimdiye değin görülmemiş. Kıssa bilirsin, yani öykü, hikaye bilirsin. Nasıl yaptık bunu? Hem görülmemiş öyküler bilirsin. Hem kısseyi na numude dani, hem nameyi na nevişte khani. Hem de khani okursun. Ne okursun? Nameyi na nevişte. Yani yazılmamış mektuplar. Hem nameyi na nevişte khani. Hem yazılmamış mektuplar okursun. Evet, diğer beytimiz. Hem tu be inayeti ilahi anca kademem resan ki hahi. Hem yani hem de ayrıca to sen ve inayeti ilahi, ilahi yardımınla, ilahi yardımla, ilahi yardımınla anca resan, oraya ulaştır. Neyi ulaştır? Kademem, benim adımımı. Kadem burada adımım. Kadem adım, kademem benim adımım. Benim adımımı ulaştır. Nereye? Hahi, oraya ki istiyorsun. Yani istediğin yere, dilediğin yere. Ayaklarımı dilediğin yere götür. Yani başka yere götürme.
Diğer beytimiz Ez zulmeti khod rehayiyem de ba nuri khod aşinayiyem de. Ez zulmeti khod. Zulmet karanlık anlamında burada. Zulmet. Kendi karanlığımdan. Ez zulmeti khod. Kendi karanlığımdan. Rehayiyem de. Rehayi de yani kurtar. Şu sondaki mim de beni kurtar. Beni anlamında. Ez, beni kendi karanlığımdan kurtar. Ba nuri khod, ba nuri khod kendi nurunla, kendi ışığınla, aydınlığınla aşinayiyem de. Aşinayi de yani tanıştır. Aşinayiyem, aşinayi de tanıştır. Burada da yine bir mim var. Bu da beni anlamında. Bakın burada da rehaiyemdeki mim de beni anlamındaydı. Buradaki mim de beni anlamında. İkisinde de nesne durumunda. Bu şiirde böyle aralara girebiliyor. Kendi e, nurunla, hani burada beni tanıştır tabii e, kelime böyle ama aydınlat diye tercüme ettik. Evet, Nizami Gencevi'den Leyla ve Mecnun'un başında yer alan uzunca bir şiirden bazı kesitleriydi bu. Evet. Diğeri de Hacı Abdullah Ensari'den. Bu da güzel bir dua. Ne diyor? İlahi dili deh ki derkari tu can bazim. Cani deh ki kari an cihan sazim. Danayi deh ki ezrah ne yüftiyim. Binayi deh ta der çah ne yüftiyim. Dest gir ki destaviz nedarim. Tevfik deh ta der din üstüvar şevim. Nigah dar ta perişan neşevim. Bu da Hacı Abdullah Ensari'nin ilahinamesinden bir paragraf. Ve bu da cümle cümle şöyle. İlahi, Ya Rabbi ilahi, dili de öyle bir gönül ver ki, buradaki ye şurada ya'yı işaret ki ile beraber, yani ki'den sonra gelen e, cümle e, bu dilinin sıfatı. Yani bize şöyle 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 olacak bir gönül ver. Tabii biz burada aynı e, bağlacını kullanarak e, ifadeyi böyle daha güçlü olduğunu düşündüğümüz için böyle verdik. Derkari tu, senin işinde, yani senin bize yap dediğin şeylerde can bazim, canımızı e, verelim, canımızı bağışlayalım. İlahi öyle bir gönül ver ki senin uğrunda canımızı verelim.
Evet. Cani deh ki, öyle bir can ver ki, bakın dili deh ki, cani deh ki, aynı şey, yapı aynı. Öyle bir can ver ki, bu y'den hani öyle bir can anlamını çıkartıyoruz. Kari an cihan sazim. Öyle bir can ver ki o dünyanın işini yapalım. Yani bize ne istiyorsan o alemin işini yapalım ya da bu ahiret işi de olabilir. Danayı deh ki, bu da diğer bakın dili de, cani de, bu da aynı yapıdan geliyor. Danayı de, öyle bir bilgelik ver ki ezrah ne yüftiyim, yoldan düşmeyelim. Yani yoldan sapmayalım. Evet. Binayı de, binayı de, ta, bu da ta ki gibidir. Bakın bu ki bağlaç, bu da ta da aynı anlama geliyor bunlar. Bu da ki anlamındadır. Yani amaç bildiriyor. Yani öyle bir binayı ver ki, binayı de, binayı yani burada basirat, görüş, görme gücü. Öyle bir basiret ver ki, derça kuyuda, bu da kuyuda dedi ama biz bunu e haliyle tercüme edebiliriz Türkçe'ye. Kuyuda düşmek değil de kuyuya düşmek diye çünkü tercüme ederiz. Kuyuya ne yüftiyim, düşmeyelim. Bakın burada da ne yüftiyim, düşmeyelim, sapmayalım diye tercüme ettik. Burada da düşmeyelim olduğu gibi tercüme ettik. Öyle bir basiret ver ki kuyuya düşmeyelim. Dest gir. Elimizi tut. Burada bizim elimizi demiyor ama el tut. Kelime kelime el tut. Yani elimizi tut. Ki'ye burada çünkü anlamını verdik. Elimizi tut ki, yani elimizi tut çünkü destaviz ne darim? Destaviz yani elimizden tutan. Ne darim? Yani elimizden tutanımız yok. Sahip değiliz. Destaviz ne darim? Elimizden tut, elimizi tut çünkü elimizden tutanımız yok. Tevfik de. Tevfik yani başarı, muvaffakiyet. Muvaffakiyet ver ta ki, bu da amaç bildiriyor. Ki demektir bu da. Amaç, kendinden sonra amaç bildiren bir cümle geliyor. Ta ki derdin dinde ustuvar şevim. Ustuvar yani sabit olalım, sağlam duralım. Ustuvar, sağlam, sabit. Muvaffakiyet ver ta ki dinde sağlam duralım. Yani dinde sağlam durabilmemiz için bize muvaffakiyet ver. Nigahdar, koru.
Bizi koru tabii ki. Nigehdar da olabilir bu. Burada nigahdar demiş. Ta ki, değil mi? Ne olsun? Yine amaç bildiren bir cümle. Perişan neşevim. Perişan olmayalım diye bizi koru ya da bizi koru ki perişan olmayalım. Evet, bu da Hacı Abdullah Ensari'nin ilahinamesinden bir paragraf idi. Evet. Böylece e, bu şiiri ve metni e, tamamlamış olduk. Evet. Hemen sayfamızın başına tekrar gelelim. Evet, kelimelerimizin olduğu yerdeyiz. Evet. Burada bu e, şiiri ve okuma parçasıyla ilgili açıklamalarımızı tamamlamış bulunuyoruz. E, bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Huda hafız ve ümidi didar.